Arkadaşlar merhaba. Arçelik televizyonlarda kanal silmek için menü tuşuna basıyorsunuz. Sonra yukarı tuşa basıp sağ tuşa basıp ayarlar kısmına geliyorsunuz. Bakın karşınıza bu menü çıkıyor. Şöyle yakından da göstereyim. Ses, kaynak, T V. Buradan sağ tuşa basarak kaynak kısmına geliyorsunuz. Ardından kanal düzenleyici kısmına gelip OK tuşuna basıyorsunuz. Bakın şurada araçlar sarı butonla. Mesela kanalımız bu. Sarı butona basıyorsunuz. Karşınıza anten tipi kanalları sil, favori ekle çıkıyor. Yukarı çıkıyorsunuz. Kanalları sil kısmına geliyorsunuz. Bakın burada A Haber kanalı silinecektir diyor. Sağ tuşa basıp OK tuşuna bastığınızda artık A Haber kanalı silinmiş oluyor. Tekrar gösteriyorum. Çıkış yapalım. Bakın menü tuşuna basıyorsunuz. Yukarı gelip ayarlar kısmına geliyorsunuz. Kaynağa gelip kanal düzenleyiciye geliyorsunuz. Herhangi bir kanalı seçiyorsunuz. Sarı tuşa basıyorsunuz. Yukarı gelip kanalları sil tuşuna basıyorsunuz. Sağa basıp kanalı sil butonuna basıyorsunuz. Arçelik televizyonlarda kanal silmek işte bu kadar basit arkadaşlar. Umarım sizlere bu konuda yardımcı olabilmişizdir.